Berlin gecesi, Stadion an der Alten Försterei. Bundesliga'da heyecan dolu bir hafta açılışına tanıklık ediyoruz. Union Berlin, o ateşli, o sadık taraftarının önünde sahaya çıkıyor. Ancak bu kez tribünlerde o bildiğimiz, alışık olduğumuz coşkudan ziyade biraz daha endişeli bir merak hali hakim. Neden mi? Çünkü Union Berlin sezonun başında rüya gibi başladığı o yolculuktan son haftalarda biraz sapmış gibi görünüyor. Takım o müthiş formundan bir hayli uzaklaşmış durumda. Özellikle son iki lig maçını kaybetmeleri sadece bir puan kaybı değil, aynı zamanda oyun ritminde yaşanan düşüşün, savunmada yapılan basit hataların ve en önemlisi hücumda üretkenlik sorununun da bir göstergesiydi. İşte böyle bir atmosferde kendi evlerinde yaralarını sarmak için sahaya çıkıyorlar. Ancak karşılarındaki rakip tam da bu yaraları deşmek için ideal bir profil çiziyor. Karşılarında kim var? Formunu yeniden zirveye taşımış, geçen haftayı muhteşem bir galibiyetle kapatmış olan Leipzig. Evet, eksik oyuncuları vardı. Önemli isimler sahadan uzaktı ama Frankfurt karşısında öyle bir performans sergilediler ki adeta rakiplerini darmadağın ettiler. O maç sadece bir galibiyet değildi. O maç aynı zamanda tüm lige verilmiş net bir mesajdı. Biz geri döndük ve yine zirve yarışının en iddialı takımlarından biriyiz. Leipzig, özellikle orta saha geçişlerinde inanılmaz hızlı, kanatlarda çok yaratıcı ve rakip savunmanın en ufak bir hatasını bile affetmeyen acımasız bir yapıya sahip. Bu iki farklı ruh halindeki takımın mücadelesi bize haftanın açılışında muhteşem bir futbol akşamı vaat ediyor. Şimdi biraz daha derine inelim ve Union Berlin'in mevcut durumunu analiz edelim. Sezonun ilk haftalarında onları izlerken ne görüyorduk? Kompakt, disiplinli, birbirine yakın oynayan, kolay kolay pozisyon vermeyen ve gol yemesi çok zor bir takım. Bu yapı onların en büyük gücüydü. Rakiplerini boğuyorlar, topu kazandıklarında ise hızlı ve direkt bir oyunla sonuca gidiyorlardı. Ancak son maçlarda bu yapı adeta bir anda bozuldu. Savunmanın merkezinde alışılmadık boşluklar vermeye başladılar. Orta saha ile savunma arasındaki hatlar geç kapanıyor. Bu da rakip forvetlere koşu alanları açıyordu. Hücumda ise o bildiğimiz akıcı pas bağlantıları kaybolmuştu. Takımın genel olarak özgüveninde de ciddi bir düşüş yaşandığı çok açık. Elbette burası Alte Försterei. Bu stadyumda taraftar desteğiyle en formsuz takım bile bir anda devleşebilir. Onların o bitmek bilmeyen enerjisi oyunculara ekstra bir direnç gücü katacaktır. Ancak karşılarındaki Leipzig gibi hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok güçlü bir takıma karşı işlerinin hiç de kolay olmayacağını söylemek gerek. Leipzig'in oyun gücüne baktığımızda ise karşımıza çıkan tablo çok net. Hız, baskı ve bitiricilik. Ole Werner'in takımı eksiklerine rağmen sistem oyununu ne kadar iyi oynayabildiğini Frankfurt maçında herkese kanıtladı. Önde yaptıkları yoğun baskıyla rakibi hataya zorluyorlar. Topu kazandıkları anda ise saniyeler içinde dikine paslarla ceza sahasına giriyorlar.
Frankfurt karşısında atılan gollerin birçoğu işte bu hızlı geri kazanım ve dikine oyun felsefesinin bir ürünüydü. Yüksek skorlu galibiyet sadece moral değil, aynı zamanda oyun planlarının ne kadar iyi işlediğinin de bir kanıtı oldu. Bu maçta da farklı bir şey beklememek lazım. Leipzig yine benzer bir oyun anlayışıyla topu ve oyunu rakip yarı sahaya yıkmaya çalışarak sahada olacak. Rakibin formsuzluğundan faydalanıp ilk dakikalardan itibaren maça ağırlıklarını koymak isteyecekler. Peki bu iki farklı oyun felsefesi ve form durumu sahada nasıl bir hikaye yaratacak? Maçın senaryosunu şimdiden tahmin etmek zor değil. Karşılaşmanın başlama düdüğüyle birlikte topun kontrolünü eline alan, pas trafiğini yönlendiren ve oyunun temposunu belirleyen tarafın Leipzig olmasını bekliyoruz. Union Berlin muhtemelen daha geride bekleyerek kaptığı toplarla hızlı kontratak denemeleri yapacaktır. Ancak son haftalarda yaşadıkları o üretkenlik sorunları bu kontrataklarda istedikleri net pozisyonları bulmalarını zorlaştırabilir. Final paslarındaki eksiklik, son vuruşlardaki yetersizlik bu planın işlemesini engelleyebilir. Leipzig ise sabırla oyunu kanatlara yayarak, beklerini hücuma çıkararak ve ceza sahası çevresinde çoğalarak fırsat kovalayacaktır. Özellikle Baumgartner gibi yaratıcı ayakların yönlendireceği hızlı hücumlar, Timo Werner veya Diomande gibi sprinter forvetlerin etkili koşuları Union Berlin savunmasını 90 dakika boyunca sürekli olarak test edecektir. Maçın hikayesi dakikalar ilerledikçe daha da belirginleşecek, oyunu domine etmeye çalışan bir Leipzig ve direnmeye, ayakta kalmaya çalışan bir Union Berlin. Bu senaryoda ibre doğal olarak Leipzig'ten yana dönüyor. Formsuz ve özgüveni düşük Union Berlin karşısında formda ve ne oynadığını çok iyi bilen Leipzig'in bir adım önde olduğunu söylemek yanlış olmaz. Şimdi gelelim kilit analizimize ve neden Leipzig'in kazanmaya daha yakın olduğunu madde madde açıklayalım. Birincisi ve en önemlisi Union Berlin'in son iki lig maçında yaşadığı ciddi form kaybı ve oyun disiplininden uzaklaşması. Bu sadece bir sonuç krizi değil, aynı zamanda bir oyun krizi. İkincisi, Leipzig'in Frankfurt karşısında aldığı görkemli galibiyetle yakaladığı muazzam moral ve özgüven. Bu tür galibiyetler bir takımın havasını tamamen değiştirir. Üçüncüsü, Leipzig'in hızlı hücum oyununun son maçlarda savunmada ciddi boşluklar veren Union Berlin savunmasına karşı büyük bir avantaj sağlayacak olması. Leipzig'in hızı, Union'un yavaşlığına karşı maçın belirleyici faktörü olabilir. Ve son olarak rakipteki eksiklere rağmen Leipzig'in sistem gücünün bireysel performanslardan daha önemli olması. Takım kim oynarsa oynasın belirli bir oyun standardını koruyabiliyor. İşte tüm bu unsurlar bir araya geldiğinde bu zorlu deplasmanda bile maçın favorisi net bir şekilde Leipzig oluyor.
Union Berlin'in taraftar gücüyle bir sürpriz yapma potansiyeli her zaman vardır. Ancak kağıt üzerindeki veriler ve sahadaki son performanslar bize Leipzig'i işaret ediyor. Sonuç olarak Bundesliga'nın bu heyecan dolu açılış maçında bizleri kesinlikle tempolu, mücadele gücü yüksek ve keyifli bir 90 dakika bekliyor. Union Berlin'in kendi evinde bir reaksiyon göstermesini, o savaşçı kimliğini yeniden sahaya yansıtmasını beklemek çok doğal. Ancak Leipzig'in mevcut oyun kalitesi, hızı ve yakaladığı form durumu maça damgasını vuracak gibi görünüyor. Bu yüzden son tahminimiz Leipzig'in bu zorlu deplasmandan 3 puanla ayrılmaya daha yakın taraf olduğu yönünde. Maç sonunda görüşlerimizi ve analizlerimizi yine burada paylaşacağız. Futbolla kalın, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.